Yunusemre Belediye Başkanı Semih Balaban, imar konusunda önemli açıklamalar yaptı. 14 Ekim'de imarın meclisten geçtiğini ve yasal olarak yürürlüğe girdiğini söyledi.
5000'liği yapan Büyükşehir Muratçım. Net bir bilgi alalım. Burada yanlış bir bilgi vermeyelim. Büyükşehir bu konuda yetkili. Bizim de Büyükşehir'e destek olmaktan başka, onun yaptığı 5000'lik planlara uygun binlikler yapmaktan başka şansımız yok. Onu izin ver. Kasım ayı içinde ben size net bilgi alıp açıklayayım. Çünkü itirazlar da devam ediyor. Plan var ama artık. O Ekim, 14 Ekim'de o plan meclisten geçti ve yasal olarak yürürlüğe girdi. Askıya çıkıyor. Yine itirazlar değerlendirilecek ama tam her konuda ne var öğrenelim. Hatta bu konuda ben Besim Başkan'a sizden kaynaklı böyle bir basının haklı talebi var. İmarda ne olduğunu öğrenmek istiyor diye oturalım. Gülşah Başkan, Besim Başkan, ben hem Şehzadeler hem Yunus Emre ile ilgili bir açıklamayı takım kaptanlığımızın rehberliğinde yapalım yani.
Çok.